Arkadaşlar bugün çok çok mal, çok aptal bir oyun oynuyoruz. Biz bu oyunu az önce oynuyorduk, depolama alanı bitti.
O yüzden arkadaşlar 8.
Bir daha çekmek.
boss'tan başlıyoruz olur.
Aynen. En baştan size göstereceğiz yine. Bu oyunu 100.000 kere bitirdik.
Bu oyunu bitireceğiz, bir daha bitireceğiz.
Aynen.
Şey kapandı diye.
Arkadaşlar size göstermek istedim.
Arkadaşlar oyunu kırıldı. Oyun patladı arkadaşım. Az önce sen kapandı dedin ya. O yüzden ben durdum bunda, o yüzden ölüyorum şu an.
Yeah.
Yeah, thank you. Hani ben sevgili ben dinliyorum. Göre öldüm ben. Bilerekten öldüm. Şaka şaka. Şimdi ulti basacağım.
Ben burada
Aha ulti bastım arkadaşlar. Bakın kafasını ezdim. Götünü de ezdim.
<laughs>
Şimdi tekme manyağı yapacağım onu. Arkasına zıpladım, takladım. Tekme manyağı yapıyorum. Keşke Yiğit şu yanlar var ya, yanlara gidilseydi de.
Ha.
Vallahi ben oraya gidip saklanırdım, sonra bir camın arkasından çıkardım öldürürdüm. Onlar öldü. Ha, öldü ya. Yiğit kafanla basacaksın kapatmaya.
Öldür lan onu.
Bitti. Anam Yiğit yapma.
Ne bağırıyorsun lan? Al gitti.
Ben.
Öldün.
Ben.
Evet sen.
Tamam. Sen onları tutuyorsun değil mi?
Evet onları tutuyorum.
Evet onları tutmak gerek.
<laughs>
Bunu kendi kendine sen öldüreceksin.
Gerçekten
Oğlum 9 bana kalacak.
Su kameranın yanında dur. Kameraya bak yani. Kapanırsa söyle. Bir daha kapanmasın. Allah korusun.
17 dakika video çekebiliyor. 17 dakikada oyunu bitirmemiz gerek.
Nerede? Nerede?
17 dakika 32 saniye sonra kapanacak diyor.
Hadi.
Bak işte 2 dakikası geçmiş. 3 dakikası hatta.
Tamam.
O yüzden hızlı dön.
Çok hızlı dönmem lazım. Bu video kısa olacak herhalde.
Uzun olacak.
Kısa.
Oğlum az önce bir saatte bütün bossları dövdük. Çektiğim acılar bize ne?
Arkadaşlar arkada yastıkla savaş yapıyorum.
<laughs> Yaz.
Dur arkadaşlar dur, yastıkta bu. Bakın yastıkta bu.
Lan!
Öldün.
Ben bir kere yendim. O hiç yenemez. Sizde özel gücünüz varsa bizim de var.
Sen de mi bastın özel güç?
Ha ama olmadı.
Ama boşa gitti.
Hızlı dön. Kimi tutuyorsun?
Sen. Bir round 3 var. Round 3'te döversin.
Doğru kararı verdin.
Tam döne. Round 3 olduğunu ben...
Lan!
Ya ben bu özelliği yapıyorum ama nasıl yapıyordum?
Keşke bilsem.
Biz de havayı uçarız değil mi? Sonra yürüme tuşunda gideriz. Oyunun bug'ını buluruz. En dışa gideriz.
O biz zaten oyunun bug'ını bulduk.
Sonra öbür bota gideriz. Onu geç.
Kusura bak.
Aa, evet. Ama biz uçma bug'ını bulmaya çalışıyoruz. Biz tekme bug'ını buluyoruz.
Bir şey diyeceğim. Adam uçarken vurdu. Havada vurdu.
Biliyorum. Öyle oluyor.
Ve
Havada tekme mi attın, havada yumruk mu attın?
havada yumruk. Bak böyle.
Ha. Oha!
Aa, yandık. Ya yine bu canavar.
Oğlum bunun tipi bu değil ki. Abisi gelmiş şimdi. Düşünsene ya sonucunun abisi geliyor, sıçtık.
Sıçtık vallahi sıçtık.
Ki o ne? O ne?
Hayır.
Gelmesi de farklı.
Gelmesi çok korkunç lan.
Counter o. Ben bunu yine de döverim. Yok dövemem.
Döv. Döversin.
Dövemem.
Döversin. Canına.
Dövemem.
Aa bak canına bak.
Aa canı gidiyor mu lan?
Canı bayağı hızlı gidiyor.
Ana. Öldük öldük öldük. Öldük. Arkadaşlar bakın.
Lan bu çok güzel vuruyor. Özel gücü var. Kullan çabuk çabuk. Oh.
Oğlum benim hep şuralara sıkışıyor elim. Hiçbir şey olmuyor artık.
Beni de acıyor.
Benim acımıyor artık.
Astın yani.
Hep sıkıştığı için. Arkadaşlar.
Oh yeah. Oh yeah.
Arkadaşlar birinci turu yendik.
Oh yeah.
Düşünsene tekte dövüyorum. Oğlum ulti basabilir şu an istese. Ultisi var.
Ama salak basmıyor. <laughs>
Ama bu arkadaşlar bu bosslar niye hiç ulti basmıyor? Ben onu merak ettim.
Hakikaten. Keşke demeseydi, şimdi basmasın.
Oğlum basmaz ya.
Kesin bu adam videoyu izleyecek he.
Oğlum şu an kim? Aha.
Al işte.
İzlemiş. Bastı.
Lan az vur lan, az vur öküz. Öküz.
Ha.
Adam sensin öküz dedi.
Lan ben mi öküzüm?
Evet.
Baksana. Bu öküz değil, bu kaplan. Kara panter.
Kaplan öküz. Kara parçadan oğlum.
Turuncu panter. Oğlum sen panter değil misin?
Oğlum bu halktan daha güçlü olabilir.
Oha, yaktı arkadaşlar, gördünüz mü?
Beni de yakmıştı. Beni kim yaktı biliyor musun?
Kim? Biliyorum. 8'de bir tane şey adam vardı.
Aynen.
Kırmızılı. O yaktı seni.
Ha.
Robot.
Ama
Ulti!
beni aynı şekilde yaptı.
Oğlum ulti ulti!
Oh.
Bakın arkadaşlar kafasını bile eziyoruz ya.
Ya ama ulti çok az götürüyor can.
Tekmeden daha az götürdüğü kesin. Arkadaşlar şu an çok pis dövüşemiyorum.
Vur, vur kafasına, at da kafayı.
Öldüm ya. Bu ne ya?
Ya be bırak. Oğlum sıra bende.
Oğlum hayır.
Lan sıra bende.
Bunu kendi kendime öldüreceğim.
Lan sıra bende.
Oğlum hayır. 10 sana kalıyor. 10 sende.
İki dakikada öldürürüm ben.
Bak kapanmış mı?
Bakayım.
Yok kapanmamış.
Kapanmamız ama az kalmış. 7 dakika olmuş.
Oğlum 10 dakikamız var. 10 dakikada iki boss öldürmemiz gerek.
İşte bu sefer gerçekten sıçtık. Sadece tekme at. Kaç ve tekme at.
Oğlum ben kaçamıyorum işte. Çok yavaş gidiyor. Oha lan ateş atıyor.
Ben kaçabiliyorum.
Biliyorum, zıplıyorum.
Özel güç.
Ulan. Ulan bir saatten beri basıyorum he. Anca özel gücü kullandı arkadaşlar ya. Ben basamadım değil. Anam ama şimdi ben tekmeye basamadım.
Ben 2 dakikada yaparım, öldürürüm ya.
O zaman onu da sen öldüreceksin.
Olur.
Ananı.
O da öldü.
Oğlum dur. He round var. Öldüm. Arkadaşlar Yiğit'e ben biraz bunda zorlanıyorum. Çünkü ben bu oyunu daha ilk oynayışım değil mi Yiğit?
Ha.
Yiğit bu oyun, bunu bir yıldan beri oynuyor PlayStation. Bir yıl olmuş, bana öyle söyledi.
Lan yürü. Lan ateş açma artık. Ya ben de özel güç açıyorum. Ben bunu öldüreceğim.
Arkadaşlar video bayağı uzun sürebilir çünkü daha en zor bosslar var şu an.
Daha bundan 4 kat kötü, daha bu daha 8. mi?
9.
Oha.
18. dönüşen.
Ha.
Ver lan, dövüşeceğim bununla. Sen de öldün, sen de öldün. Ver. Ver.
Bu son. Bu son.
Versene oğlum ya.
İkinci roundu sana vereceğim.
Tamam.
Sen ama öyle yaptın.
Ulan!
Ben taktik buldum. Onu sürekli yere düşüyorum.
Hep yere düşürüp kalkınca tekme atmak.
Ha.
Ben de onu yapıyorum zaten. Arkadaşlar bu arada evde 3 kişiyiz. Bir Yiğit'in ablası var, bir de biz varız.
Aynen. Çünkü diğerleri gitti sanırım.
Avluya gitti, biz de avluyu hiç sevmiyoruz. <gasps> Yiğit, tripod düştü. Tripod düştü.
Nasıl basardım? Kamerayı düzelt.
Arkadaşlar biraz videoyu izleyemeyeceksiniz.
Al.
Oğlum bırak bırak.
Geldim.
Evet, oğlum düzelttim bir daha. Oha.
Ya ben yenebiliyorum işte bu böyle şeyleri. Bana bebek oyuncağı geliyor.
Sana göre şu an 10 bebek oyuncağı mı? Birazdan 10 sana gelecek. Oğlum arkadaşlar bunun ultisi çok güçlü. Bir de hile yapıyor, ateş atıyor. Ateş atmak yok ki.
Var.
Biz atamıyoruz ateş.
Çünkü biz ateş atan karakter değiliz.
Ateş atan karakter yok.
Var.
Kim?
O adam.
Arkadaşlar! Öldü arkadaşlar. Bakın öldü.
Kırmızı çizgi var. Kırmızı.
Kırmızı çizgi canı gitti demek.
Evet.
Canı sıfır demek. Oğlum bu çok hızlı. Anam. İyi ki de beni yere düşürmüş ilkinde. Çünkü yere düşürdü, bir tane daha ateş attı. Ya kaçacaktım. Herhalde beni bağlıyor havadan. İp atıyor Spiderman gibi. Arkadaşlar.
Oo!
Gördün mü hareketi? Yerde tekme atıyorum.
Artık ben de ateş. Özel gücü kullanamadı. Sen de yendin bunu.
Aa kaçtım, gördün.
Aha.
Üstüme zıplayacaktı. Al. Hadi 10.
<laughs>
Arkadaşlar çok ses olabilir bu arada.
Niye?
Oğlum bağıracağız, çağıracağız.
Bağırıyoruz zaten.
Ne kadar dakika olmuş?
15 dakika sonra kapatır. 15 dakikada da bunu yenemeyiz.
Hiç yenemeyiz. Asla yenemeyiz.
Arkadaşlar bu arada 5 dakika sonra kapatacak video. O yüzden biz bir tane daha video çekeceğiz arkasında. Onu yayınlayacağız. Yani direkt 10. boss'tan başlayacağız.
Evet.
Ay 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 yanıyor.
Belki bunu yeneriz.
Ay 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 ay.
Ben bunu 10 dakikada yenerim.
10 dakika yok, 5 dakikam var.
5 dakikada yenerim işte. Şaka yaptım, yenemezmişim.
Bayağı güçlü.
Düşmüyor ki yere.
Yere düşse, arkadaşlar yere düşse öldü direkt.
Öldü. Lol.
Ay ay ay.
Aa, zıplama yasaklarını, zıplama zıplama.
Bekleyin lan.
Öldür. Arkadaşlar eğilme taktiği yapıyorum. Şöyle tekrar. Ben taktik buldum. Bana hiç vuramıyor böyle.
Ne taktiği?
Eğilme taktiği. Hep eğiliyorum.
Ben eğilme taktiğinin bug'ını buldum. Hem eğiliyorsun hem tekme atıyorsun. Bacağına bacağına tekme atınca eğilip yere düşüyor, sonra yere düşüyor değil mi?
Ben de onu yaptım. Bak. Bak gülerken vuruyorum. Böyle.
Bir. Şimdi eğil yere gelsin. Bekle.
Gelecek bir şey atacak bak birazdan. Aha.
Oğlum niye kalktın? Uy.
Ananı avradını.
Ulan atacaksın sandım şöyle. Oğlum durunca bana söyle de.
Ne kadar kaldı? Arkadaşlar çok az kaldı. 2 dakika kaldı.
Arkadaşlar bu arada bu adam sapık.
Aynen.
Dur ben de oturayım şuraya.
Ensar bu videoyu babam izleyecek biliyorsun değil mi?
Niye?
Babam benim attığım videoları izliyor.
İzlesin.
İzlesin de ne kadar zor olduğunu görsün.
Sonra akşam babanla mı savaşacaksın burada?
Aynen. Babamla birlikte savaşacağız.
Oğlum ben yere düşürebiliyorum.
Sadece bak. Sadece dur. Geldi.
Oğlum.
Gülerken vuracaksın. Gülerken vuracaksın. 2 tane.
İki tane vurunca yere düşüyor.
Aynen.
Oğlum arkadan öyle savaşıyorlar lan.
Aa, ulti doldu.
Ulan ulti mi? Ya iyi. Al. Al.
Ne yapıyorsun lan?
Ben de ulti kullandım.
Kafası çok atasım geldi.
Aha. Aha öldük.
Çok garip öldük. Round 2.
Arkadaşlar GTA 5 videosu gelecek mi?
Gelecek gelecek.
GTA 5'te arkadaşlar jet çalacağız.
Aynen öyle. Bugün bayağı video gelecek herhalde ya.
4-5 tane gelecek.
Arkadaşlar 2 dakika videoyu durduruyorum. Hemen geleceğiz değil mi?
Evet.
Oyunu durdur. Hangisi?
Hah.
Oha havada dur.
Arkadaşlar sıfırdan.
Evet geldim arkadaşlar. Geldik. İnşallah bir daha kimse gelmez. Hadi.
Ulan.
Döv şunu.
Arkasına uçtum.
Döv şu sapı döv.
Aa, tokat vurmayı öğrendim. Al. Eğil. Al.
<laughs>
Eğil. Bu. Anan.
Çok eğlendim.
Bu. Vur. Vur. Ana.
Sıra bende.
Ölmüyor arkadaşlar. Çok zor.
Arkadaşlar 2 dakika yine videoyu durduruyoruz. Video durduruyor durduruyor. Bir hal olduk. Evet geldik arkadaşlar. Bu sefer sıra bendeydi.
Al. Yiğit.
Aldım aldım aldım.
Bitince söylerim depo.
Tamam. Depola.
30 saniye kalmış Yiğit.
Neyin?
30 saniye sonra depolama bitecek. 30 saniyede öldüremezsin.
O zaman bay bay falan de, tamam mı? Hepinize bay bay falan. Oo arkadaşlar dövüyor.
Yiğit!
Ha.
Yiğit! Bit.